Ben LabradolKral bugün. Ne oluyor la? Heh. Bugün yeni seriye başlıyoruz, Hunger Games. Kayıtta mı la? Kayıttayız. Ve şuraya gidiyor. Bugün neye başlıyoruz? Hunger Games. Ulan bu map, ben hiç maplerde hiçbir şey bilmiyorum. Sanırım burada chest vardı hatırladığım kadarıyla. Gerçi Hunger Games oynamıyorum ben. Neyse. Bu adam var. Adam varsa demek ki iyi chest var. Of, OP chest. Yiyeyim mi? Yiyeyim. Ay, oy. Ya. Neyse. İşte böyle başlıyoruz. Ne yapacağım lan ben? Eski skinimi yapacağım maviyi. Ay. Tamam. İşte normal başladık. Ya normal yani. Bir kılıç olsa aldık herkese. Bu ne? Tahta. Bu ne lan? Labirent yapmışlar. Boşuna mı çıktım ben o kadar yola? Bir ekmek için mi? Evet. Kase için mi yaptım o kadar yolu? Aha. İşte çok bağımsızım. Nasıl ya? Bir yer kalmadı oğlum. Bu ne?
Ne? Adam olabilir. Niye buraya gidiyorum hiç fikrim yok. Aha. Diye bu taktiği çok seviyorum. Yeah. Oha. Arkaya bakın. Oha. Oh. Yani oha. Hoppa. Anam bu beni buldu. Kapışıyorlar. Kapışıyorlar. Kim alır? Kim alır? Şöyle. Suyun altında. Şöyle assassin taktik. <gasps> Adam da assassin taktik yaptı. Adam orada. Hay adam. Gelme la buraya. Çok mamur. Hem ben ne yapacağım şimdi? Adam şimdi gelir. Adam geliyor ben şu an. Adamı sevdim. İnat ettim, kılıç çıkartacağım. Adam da bana gibi bakıyor lan, ne yapacağım ben? Korkuyorum. Ne oğlum? Bu ne la? Ben buraya niye geldim? Adam nerede? Ben böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Oğlum kılıcım yok lan. Şuraya gideyim. Ya da şuraya. Nerede lan bu adam? Ders. O nasıl ses lan? <clears throat> Altına benziyor lan. Uf ya, kılıcım yok lan. Şu adamın zırhına bak. Kılıcım olsa alırdım. Heh. Hiç yoktan iyidir yani. Hiç yoktan iyi değildir. Allah, bu ne?
Allah'ım. O kılıç lan. I am the you pro. Ama ne? Oha! Oha kaç. <laughs> Oha. Yerden kılıç buldum. Dualarım kabul oldu. Oha. Şimdi taş kılıç lazım, ne yapacağım? Lololololoy. Sanırım bu daha çok kritik vuruyordu. Bilmiyorum, fark yok gerçi. Allah'ım ya, ne yapacağım? Video oldu da. Kaç dakika oldu video? Oha. İnşallah bu da ölür yanarak. Ne yapacağım? Ne yapacağım da ben daha taş kılıcım yok benim. Acaba çok inanırsam olabilir miyim? İki kişiyiz. Keşke üç olaydık. Bari crafting bulayım da ok yapayım. Ya farklı başka yenemeyiz çünkü. Yenemem. İzle. Allah'ım çok iyi oldu bu da. <gasps> Oley. Tamam. Oley yeter. Hadi bismillah, inşallah kazanırız. Hadi be, başka da yok. Atamadı lan. Olsun arkadaşlar. Dur. Heal nasıl söylüyordu lan? O kadar ezeyim ki. Öf. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir Hunger Games videosunda daha beraberdik. Gerçi ilk oluyor ama olsun. 8 dakika olmuş la, hadi bye.